Aslında manşeti de tarif ediyor. Çünkü bütün pantolona yapılan, eteklere yapılan kemerle manşetin yapımı aslında aynıdır. Ama ben istek üzerine tekrar bir manşet videosu çekeceğim. Şimdi e, açıkçası ben her şeyi dikkate alıyorum. Bana koyu renkte yapılıyor, biraz daha açık kumaşlar olsun denmiş. Şimdi elimde yine benim koyu renk e, var ama dikişlerimi beyazdan dikeceğim ki hani ne yaptığımı daha iyi görün diye. Şimdi bakın, ilk önce şöyle bir kol ayarladım. Şöyle kolumuzu şu şekilde ayarladım. Şimdi buna manşeti yapabilmem için bakın ben özellikle diktim. Manşetin yapılması için kol altından gelen yerin e, burada şöyle göstereyim. Bir dört santim, beş santim, bu size kalmış. Çok açık istiyorsanız altı santim bir manşeti yaptıktan sonra rahat hareket edilebilmesi için bir açıklık bırakmamız gerekiyor. Şimdi ben burayı size söküp göstereceğim. Şimdi şuradan altı santimlik yerimi şu şekilde işaretliyorum. Buraya kadar ben özellikle diktim. Size bunu gösterebilmek için diktim. Ne kadar açılacağını göstermek için. Şöyle manşetimizi yaptığımızda açık olan yere, şimdi kol büyük olup pile de yapabilirsiniz. Evet, şuraya kadar keselim. Mahsus inanın e, burada kullanıyorum beyaz ipi siz görün diye. Çünkü çok uyarı da geldi. Şu kısımda manşetimizi yaptığımızda şu kısımdaki açıklığımız olacak. Şimdi manşetimizi ayarlayalım. Şimdi kolumuz bu. Şöyle bir kumaşın hep boy soruyorlar. Ben şöyle bir boy göstereyim. Bunu on altı santimden şöyle videoda görünsün. on altı santimden ayarlıyorum. Bakın şu boyum on altı santim. Şuradaki. Şurayı tam böyle ekrana da koyayım. Şimdi bu on altı santimi ne yapacağız? Ortadan, ortadan bölüp manşete ayarlayacağız. Eğer ki diyelim tela yapmak istiyorsunuz. İçerisine telalı yaptığınızda sadece bakın sadece altı santim, yani dikişlerin arasında kalacak şekilde şu iç kısma sadece şuraya telanızı kesebilirsiniz. Ben şu an telayı göstermiyorum. Telayı içine kesip ütüyle yapıştırabilirsiniz. Bunu ben telasız göstereceğim. Şimdi alttan şöyle yapalım. Daha iyi görünsün diye. Hani siyah olduğu için iki santim, hatta bir santim bile yetebilir açıkçası. Ama şöyle bir buçuk santim yapalım. Hani tam net görünsün size diye. Bir buçuk santimi şu şekilde işaretliyorum. Burası dikişle içeriye girecek yerimiz. Bu bir buçuk santimi. Şöyle ayarlayalım. Evet, bakın. Şimdi buradaki yaptığımız yer dikiş pay yerimiz. Şimdi burayı cetvelimizle şöyle bir birleştirelim. İyice görün. Şimdi kursları kapanan arkadaşlar var. Mesaj atıyorlar. Abla biz sana kaldık. Kurslarımız kapandı. Hevesimiz de yarıda kaldı. Seni de bulduğumuz için çok mutluyuz diyenler var. Şimdi bu arkadaşlarımızın kursları yarım kalmış. Tek tek tekrar bazı ayrıntıları gösterelim. Bu yaptığım kıvırdığımızda bakın manşetin içeriye girecek dikim yeri. Yani bu iki santim. Şimdi kolumuz burada. Nasıl ölçeceğiz? Şimdi ona bakalım. Şu çizdiğim yerden daha iyi ayrıntılı gösterebilirim. Kolumuzu bakın, kolunuz ne kadarsa, bileğiniz ne kadarsa veya kolunuzdan ölçebilirsiniz. Şöyle göstereceğim. İyice ayrıntılı görmeniz için üste kapanacak yeri, yani şimdi bu kadar daha dört santim, ister beş santim, çok kalın istiyorsanız şöyle beş santim. Bakın bu üste kapanacak yer. Şu görmüş olduğunuz yer kola eşitlediğiniz yer olacak. Buradaki santimde manşetimizde kenarda kalıp üste katlayacağımız yer olacak. Şimdi ben bu kısmı da kesiyorum. Şöyle makasımızı alalım. Şu kısımdan dikiş payı da vererek her zaman olduğu gibi buradan da dikiş payını veriyorum. Şimdi manşetimizin şu şekilde oluşumunu gösterdim. Bakın tekrar öbür tarafı çizmiyorum. Yani ikişer santim hem karşıdan hem de hem arkadan hem önden ikişer santim şöyle manşetimizin dikiş yerine girecek olan yer. Şimdi ne yapıyoruz? Burası çizdiğimiz yer. Hemen şu kısımlardan içeriye şöyle şuradan da makinede dikiş yapıyoruz. Evet, yani iki yerini kapatacağım. Yani kumaşı çevirdikten sonra katlama işini yapacağım.
Şimdi makinamızda iki yanlarımızı diktim. Şimdi kolumuzu bu şekilde ayarladım. Şimdi manşetimizin de aynı yırtmaçlarda, eteklerde olduğu gibi şu kısımda bakın. Yani şöyle bir dikiş atarsanız şu kısma çok daha iyi olur. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bakın. Hani sizin yukarıdan gelen, şöyle yapalım. Yukarıdan gelen bir dikiş payınız olacak ya. Hani verdiğimiz o dikiş payını şu şekilde kıvırıp, bakın şu şekilde kıvırıp şuraya hemen bir iğneyi tutturayım. Burasını bir dikiş atarsanız manşetimizin yan kısmındaki açıklığı şöyle ayarlamış olursunuz. Bu dikişten gelen, bakın yani yan dikişten gelen açıklık, burayı şöyle iğneliyorum ve burayı da makinede şu kısma kadar dikişimi yapıyorum. Şimdi bakın burayı da şöyle ara kısmı ben e, beyaz iplikle yapıyorum ki görünsün diye burayı da diktik. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın dediğim gibi şu kısma tela kalın dursun, kalın olsun istiyorsanız telayı yapıştırabilirsiniz. İster önlü, ister arkalı, iki yönüne de bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi bakın. Şimdi manşet yerimizin kol bileklik yerini şu şekilde açtık. Bunu düzünü çevirdim. Şimdi gelelim diktiğimiz manşet yerine. Şimdi dediğim gibi telayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bakın nerede çizmiştik? Ben size tekrar çizeyim. Şöyle bir. Bunu bakın farklı yapanlar vardır. Benim yapma şeklim bana basit gelen bu. Ben size bu şekilde gösteriyorum. Hani farklı bir gösterim olabilir manşeti. Şimdi gördüğünüz gibi çizdiğim yer neresiydi? İçeriye kıvıracağımız yer. Şimdi ben burayı çizdim, işaretledim. Hemen iğnemi tam yerini, şu yan köşeleri de bakın, yan köşeleri de açıyorum. Şu şekilde. Şimdi şurada dikiş yerlerimiz var. Bunları iyi açmamız gerekiyor. Işık yaktık. Karanlık olduğunu fark ettik. Tekrar anlatıyorum. Bakın. Çizmiş olduğum şimdi şuradaki birer santimlik yer kıvırma yerini ben şimdi tek taraflı dikerler. İlk önce bir yerini dikilir, sonra katlanır dikilir. Ben öyle yapmıyorum. Bakın şu köşeye, köşemizi tam bakın şu köşeyi şu kısma, yani buraya ayarlıyorum. Bakın tam köşemi şöyle. Burası neresi? Tam yan köşem. Şimdi katladığınız yer, bakın katladığınız yer İçerideki hani şu bir santimlik bir buçuk santimlik yeri ayarlamıştık. Bu manşetin bu tarafını da üstüne katlıyorum. Bakın o bir buçuk santimi. Ben ayrı ayrı açıkçası dikiş taraftarı değilim. İkisinin aynı anda dikilebileceğini düşünüyorum. Ben böyle yapıyorum. Dediğim gibi farklı gösterimler olabilir ama benim pratik yaptığım için. Şimdi bunu bakın koyuyorum. Üstündekini hemen bu kısma, dediğim gibi araya tela isterseniz yapabilirsiniz. Şuraya da iğnemi yapıyorum. Bakın döndürüyorum. Şimdi devam ediyorum. Aynı katladığım yere sonuna kadar köşemi, bakın şu sonuna kadar köşeyi üstüne üst kısmını şöyle yavaştan gidelim. Hani toplama yapmasın. Biraz benim şu an üstte kullandığım estetik bir kumaş. Şöyle yapalım. Arkada da iğnemiz vardı. Şimdi köşemiz kaldı. Bakın. Bu üste binecek yerimiz şu köşeye kadar çeviriyorum. Orayı da şu şekilde üstüne katlıyorum. O birer santimleri dikiş paylarını arkalı önlü yerleştirdim. Şimdi üste katlanacak yerimiz bu kısımda. Burayı da dikiş sonuna kadar gidecek. Şöyle burayı da katlıyorum. İnşallah tam anlamıyla. Şimdi ışıkta yaktık çünkü hafif karanlık oldu. Videoyu ekleme yapacağım o yüzden. Şurayı da şöyle köşemize kadar. İlk önce manşette bir tarafı dikerler, sonra öbür tarafı. Ama ben böyle bir pratik yol oluşturdum kendime. Evet, şu kısmı çıkarmışım. Şurayı bir tekrar yerleştireyim. Bazen videolarda hızlı hareket etmem zorunda kalınca bu durum oluşuyor. Bakın şimdi ben bu dikişi dikerken burayı diktiğimde hem alt hem üst beraber dikilmiş oluyor. Ben böyle daha kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi manşetimizin de üst kısmını, evet gördüğünüz gibi şöyle bu kısımda katlanarak üstü, yani katlanan yeri buraya da ilik açıyoruz ve manşetimizi tamamlamış oluyoruz. Yani dikişimizi, bakın dikişi de şu şekilde buradan şimdi ben dikip size getireceğim.
Evet, makinede dikme işlemimizi de gerçekleştirdik. Şimdi bakın, dediğim gibi ben ikisini birlikte koyup diktim ama eğer ikisini bir koyduğunuzda kaydırırız diye düşünürseniz mutlaka ilk önce buradan, buradan şöyle teyer yapabilirsiniz. Hani arkalı önlü tam böyle net bir şekilde o teyerin üzerinden de dikebilirsiniz. Hani kaydırmamak amaçlı. Ben böyle daha pratik görüyorum. Çünkü mesela e, manşetlerde ilk önce bir taraf dikilir, sonra katlanarak dikilir. Tabii ki bu tercih meselesi. E, öyle yapan da vardır. Öyle belki öyle de güzel oluyordur. Ama ben e, böyle yapıldığında da hiçbir manti, manşetin bakın hiçbir sorun olduğunu görmüyorum. Benim için hem basit hem hızlı bir şekilde. Şu da bizim manşetimizin bakın bir yarısı burada kaldı, bir yarısı üste koymak için olan parçamız. Şurada eğer ki daha kapalı dursun istiyorsanız bunu daha dar da yapabilirsiniz. Yani şu kısmı biraz daha dar yapabilirsiniz ama böyle bol duran, şu şekilde açık duran manşetler de var. Şöyle karanlık olmasın diye tam göstereyim ben. Buraya da düğme iliğimizi açtıktan sonra manşetimizi şöyle kapatayım. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın manşetimizin yapım aşamasını size gösterdim. Bakın şimdi burada baştan beri şunu anlatmaya çalıştım. Ben pratik olarak gösteriyorum. Yani burada yapmak istediğim şey size pratik bir manşet göstermekti. Tabii ki e, bunun daha çizimli, farklı gösterimleri vardır. Ama benim kanalım pratik bir dikiş kanalı olduğu için bugünkü manşetimi de sizlere bu şekilde pratik bir şekilde gösterdim. Abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi Instagram ve Facebook'umdan her zaman olduğu gibi özelden mesaj atıp modellerinizi atabilirsiniz. Ben de sizlere bu şekilde gösterimlerime devam edeceğim.